Kaydırmayı bırak kalan, sesi aç, arkana yaslan, bu güzel doğanın tadını çıkar. Kurtdoğmuş'a kampa gitmeden önce gene soluğu oduncu Ömer'de alıyor. Herkesin bir uzmanlık alanı olur ya, odun dedin mi de Ömer işte. El terazi göz nizam, acıkan doymam sanır mantığıyla ipi malzeme alıyor marketten. Hava nasıl esiyor anlatamam. İsrafil abiye sura mı üfledin diyorum, benden alakası yok diyor. Kemal Sunal'la imamın kıbleyle boru meselesi gibi telliyle çadırın başı şuraya geleceğiydi, kıçı şuraya geleceğiydi diye ipi kavga ettikten sonra kurabildik çadır. Menüde İzmir köfte var. Bu kaba ellerle o lezzetli yemekler nasıl oluyor? Ben de düşünüyorum bunu sizler gibi. Ulan telli, kız olaymışsın, evde kalmazmışsın. Şunun güzelliğine bak. Peki siz hala pilavı üzümsüz mü yiyorsunuz? Şaşalı masaları bırakıp doğanın içinde servis tabaksız, yer sofrasında yemek sadece karnını doyurmakla kalmıyor. Rendesi de en az kendi kadar renkli olan orman adamı kahvaltı için domatesli kaşarlı yumurta hazırlıyor. Tadı damağımda rezerveli lezzetler arasında. Nevşehir'imizin kuru kıymalı yumurtası olmadan da kahvaltı eksik olur. Şu sofrada, şu manzarada kahvaltı yapanın derdi tasası kalır mı hiç? Arkadaşlar doğa, manzara her şey çok güzel lakin temiz kaldığı ve yok olmadığı sürece. Sizden ricam bu tarz yerlere gittiğimizde çöplerimizi bırakmayalım. Ateşimizi söndürelim. Doğa bize bir gün değil her gün lazım. Buraya kadar izlediysen takip et butonuna basıp bir like atıp arkadaşlarına gönderirsin artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.